Bölgelerinde, buzla kaplı yolların sık görüldüğü yerlerde kış lastiklerine çivi takılması, studlama, yaygın bir uygulamadır. Lastiğin, üretim aşamasında oluşturulmuş önceden kalıplanmış çivi yuvalarına sahip olması gerekir. Çivi tabancası, her bir metal çiviyi bu yuvalara bastırarak yerleştirir ve çivinin diş derinliğinin üzerinde aynı yükseklikte durmasını sağlar, bu da buz üzerindeki tutunma için kritik öneme sahiptir. Bu hassasiyet, hem kullanılan aletin tasarımından hem de lastiğin yapısından kaynaklanır. Çivi tabancaları, lastik yüzeyine dayanacak şekilde tasarlanmıştır, bu sayede çivinin ne kadar derine gireceği kontrol edilir. Doğru çivi ölçüsüyle birlikte kullanıldığında, lastiğin tamamında eşit çıkıntı elde edilir, bu da tutuşu artırırken çivi kaybını ve düzensiz aşınmayı azaltır. Çiviler takıldıktan sonra lastiklerin kısa bir alışma, rodaj süresine ihtiyacı vardır. İlk birkaç düzine kilometrede sakin ve yumuşak sürüş, lastiğin çivilerin etrafına tam oturmasını ve onları sağlam şekilde kilitlemesini sağlar.